Biz İstanbul Yenileniyor projesi kapsamında mahalle aralarına kadar giriyoruz. İddialı bir söylemle bu dönemde yola çıktık. Gülizar Apartmanı'nın tahliye ve yıkım süreçlerini yaklaşık bir ay önce tamamlamıştık. Bugün de temelini atıyoruz. on beş tane riskli bağımsız birim vardı burada. yüzde yüz uzlaşıyla süreci sonuçlandırdık. Bugün de temelimizi atıyoruz. Bu proje özelinde baktığınızda elli üç milyonluk bir yatırımdır bu. Ee, ve çok önemlidir. Neden? Biz bu binayı yıktığımızda binadan çıkan demir yirmi iki tondu. Toplam binadan çıkan. Bizim sadece temelde kullandığımız demir yirmi sekiz ton. Yani o kadar riskli bir yapıyı tahliye ettik. Mahalle arası diye bizim yaptığımız işleri küçük görüyorlar ama on beş tane bağımsız birim vardı. Yani burada yaklaşık altmış tane insanımız ya-, yaşıyordu ve olası bir depremde kesin yıkılacak yapılardan biriydi. Hep söylüyoruz, uzlaşı sağladığımız her yerde çözüm üretmeye devam edeceğiz. İs-, e, Kadıköy bölgesinde bugüne kadar on tane şantiyemiz oldu. Bu beşinci temelimiz, bir tane teslim ettiğimiz proje var. Bunların hepsi mahalle arası. iki yüz yirmi tane riskli bağımsız birimle uzlaştık. E, bir kısmının tahliye süreçleri devam ediyor. Yani bin yüz insanımıza doğrudan dokunduk. İstanbul Yenileniyor'un üçüncü fazında da Kadıköy özelinde dört bin altı yüz bağımsız birim bize başvurdu. Uzlaştık. İmzalarını aldık. Bu da iki yüz yirmi noktada yaklaşık doksan altı bin insanın yaşadığı riskli yapıdan bahsediyoruz. Bunları da önümüzdeki dönemde etap etap yapmaya başlayacağız. Bürokratik süreçleri devam ediyor. Bunu niye söylüyorum? En çok Kadıköy bölgesinden başvuru alıyoruz. Bunun da en büyük sebebi buranın plan şartları vatandaşlara borçlanma yükünü çok hafifletiyor.
E bir de bölgenin e, göreceli olarak daha şerefiyeli olması, burada fazla çıkan bir daire bile vatandaşlarımıza ciddi artı değer olarak geliyor. Mesela Gülizar Apartmanı'nda vatandaşlarımız daire başı ortalama yüz elli üç bin lira borçlanıyorlar ve bunu da yirmi dört ay sıfır vade farkıyla KİPTAŞ'a ödeyecekler e, ve yeni sağlam yapılarına kavuşacaklar. Bizim hedefimiz bu projemizi on beş ayda tamamlamak. Biz İstanbul Yenileniyor kapsamında uzlaşan her yere ulaşmaya çalışıyoruz. otuz dokuz ilçenin tamamında başvuru aldık. E, şu anda başvuru sayımız otuz bir bini geçti. Bu da dört yüz yetmiş bin riskli bağımsız birime denk geliyor ve burada bir nokta yedi milyon insan yaşıyor. Şu anda İstanbul Yenileniyor'un üçüncü fazı dediğimiz, yani eski kanunda iki bölü üçtü, şimdi salt çoğunluğa e, geçti ama bu oran biz iki bölü üç imza aldığımız yaklaşık yirmi beş bin riskli bağımsız birim var ve burada da doksan bin insanımız yaşıyor. Bunları da yeni dönemde hepsini yenilemekle ilgili süreçlerimiz devam ediyor. Bunların bir kısmı riskli yapı ilan sürecinde, bir kısmı ihale sürecinde, bir kısmı tahliye sürecinde. Mesela Kartal'da iki yüz kırk konutluk bir sitenin tahliyesinin tamamlanmasını bekliyoruz. yüzde doksan oranında vatandaşlarımız boşalttı siteyi, orada da bir yıkım yapacağız. Aynı burada olduğu gibi hızlı bir şekilde uzlaşı olan her yere yetişmeye çalışıyoruz. Bu süreçlerde bize en çok tabii ki belimizi büken inşaat maliyetleri. Çünkü vatandaşlar burada borçlanma çıktığı zaman bu borç yükünün altından kalkamıyorlar. O yüzden de biz her seferinde diyoruz ki merkezi yönetime, kamu bankaları vatandaşlara uygun kredi imkanı sunsun. Özellikle riskli yapıda oturanlara. Kamu bankalarından destek bekliyoruz ama biz bu desteği bekliyoruz derken KİPTAŞ şirketine değil, KİPTAŞ'la uzlaşan, borçlanmayı kabul eden, borçlanma çıkan, belli gelir seviyesinin altında olan ve riskli yapıda oturan vatandaşlarımız için bunu istiyoruz. Ama maalesef e, kamu bankalarından bugüne kadar herhangi bir fayda göremedik, destek göremedik vatandaşlarımız adına. Biz de bunu kendi kaynaklarımız ve imkanlarımızla yapıyoruz. KİPTAŞ olarak yirmi dört ay sıfır vadeli e, ödeme imkanları sunuyoruz vatandaşlarımıza ama borçlanmalar bazen çok yüksek çıkabiliyor inşaat maliyetlerinin artışıyla orantılı. O zaman da KİPTAŞ kefaletiyle uzun dönem şey e, bankalardan uzun dönemli borçlanma imkanı sunuyoruz. Yeni dönemde Büyükşehir Belediye Başkanımızın, Ekrem Başkan'ın seçim vaatleri arasında olan mali yardımları da kullandıracağız. Bu nedir? E, riskli yapıda oturan ve dar gelirli olan vatandaşlarımızın inşaat maliyetinin yüzde altmışını Büyükşehir Belediyesi karşılayacak. Eğer vatandaş hem dar gelirli hem emekliyse de yüzde altmış beşini karşılayacak. Bu da bizim işlerimizi daha hızlandıracağımızı düşündüğümüz önemli bir çözümdü. Ama dediğim gibi merkezi yönetim de bizle işbirliği yaparsa, özellikle kamu bankaları e, KİPTAŞ'ın yaptığı projelerde vatandaşlar lehine uygun kredi imkanları sunarsa çok daha hızlı yol alırız.